Selam kızlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Bugün açılışı biraz geç yapıyoruz değil mi Evin? Şu an saat bir buçuk kızlar ve ben gündüz hiç telefonu elime alıp da açılış falan yapmadım. Bugün günlerden çarşamba, çocuklar okuldan geldi kızlar. Ve bizim araba pazartesiden beri B M W tamirdeydi. O çok şükür bitmiş. Gideceğim, onları alacağım çocuklardan çünkü Halit işe gitti. O da sabah evden çık dedi, böyle izne gitmek için et falan ayarladılar. Kasaba gittiler, etleri ayarladılar işte. Cumartesi günü etleri akşam gidip alınacak. Ee, adam bize her şeyi hazırlayacak kızlar. Yani etleri güzelce kesip hazırlayacaklar. Ha annem tamam. Öyle şimdi de çocukları Halit simit getirdi, simit yediler okuldan gelince. Ben de birazdan hazırlandım şimdi. Birazdan gidip şey alacağım. Arabaya gidip yürüyerek alacağız. Buraya yakın zaten, on dakika mı ne? Ondan sonra da eve geliriz kızlar artık bakalım. Ne istiyorsun? Tamam. Şimdi çıktık kızlar. Ve arabayı almaya gidiyoruz. İnşallah yağmur yağmaz. Tutuyor yavrum sadece. Geldik kızlar, araba orada duruyor. Bitmiş çok şükür.
Esila. Biraz sen biraz şurada git.
Gidelim alalım arabamı ya. Vallahi özledim. Kaç gündür yok, üç gündür. Bir de bakın kızlar, her tarafta meyve ağacı var.
Evet.
Ama hiç toplamıyorlar ne elmalarını ne kirşilerini ne de sveçkelerini.
Arabamız.
Sveçkenin Türkçesi neydi ya?
Anne.
Ha?
Bu mu bizim arabamız?
Evet annem.
Ne? Ne?
Çağla'nın erimiş hali ya.
Su, şavin.
Aynen, onları hiç toplamıyorlar ya. Yürü hadi annem. Hem sürmek istiyorum hem de sürmüyorum. Şimdi geldik, hemen arabayı alalım.
Kızım.
Parasını da ödeyeyim. yedi yüz euroymuş.
Kızım. Evet.
Ya üç gün, üç gün burada yatılı kaldı, yedi yüz euro.
Su içtin mi? Evet. Anne su içecek.
Maşallah. Tatil öncesi çok iyi oldu. yedi yüz euro arabaya ödemek de neyse.
Ben de su içeceğim.
Sağlık olsun.
Şimdi ben yaparım.
Yolda bir şey olacağını hiç yoktan şimdiden kontrol ettirdik arabayı.
Ben de sudan Yine gelemiyorum yoksa kaza yapıyorum.
İçimiz rahat gideriz. Urlaubscheck de yaptırdık.
Yine.
Aynen onu diyordum. Allah korusun yolda bir şey olacağını şimdiden e, önlemini almak en mantıklısı.
Orada bizim araba.
Evet anneciğim orada.
İstemiyor Esila.
Gidelim. Çocuklar da kavga ediyor. Neyse.
Atma tamam mı?
Maalesef arabayı yine burada bırakıyorum kızlar.
Anne tutar mısın?
Arabadan yine ses geliyor. Arabayı eve götürdüm.
Vay. Ver ablam.
Yine ses geldi. En son tamirci burada adama dedim deneyelim arabayı.
Tamam. Anne bırak. Bırak.
Sonra arabayı denedik işte, yürü anne karşıya geç. Arabadan gerçekten sesler geliyor yine.
Bırak. Allah.
O yüzden arabayı bıraktım. Bugün de o seslere bakacaklar. Vallahi niye bilmiyorum ama gerçekten iyice sinirim bozulmaya başladı ya. Üç çocukla şimdi geri gidiyorum. Neyse geri gitmek de sorun değil ya. Ne güzel sevinmiştim alacağım diye. Maalesef alamadım. Bir baksınlar arabaya ne var yine ya. Tak tak sesler geliyor gaza basıp çıkarınca ayağını. yedi yüz euro da ödedim bir de düşün. Ödedim yine bıraktım arabayı.
Neyse Allah beterinden korusun kızlar. Biz bir eve geçelim biraz. Biraz. Kızlar bakın biz e, yok gene şey posta gelmiş aşağı koymuş. Kül, yeni kül boksumuz e, eskisini yolladık ama onda parası gelecek kızlar. E, onda uğraşmam lazım da. Bu paket haline gelmedi. Şöyle laylonunda gelmiş kızlar. Bundan sipariş verdiydik. E, bu daha büyük, hem arabaya hem de evde oluyor. Yapma annem. E, yirmi altı litre içi büyük bayağı bir bakın. Bakalım Halit gelince atsın baksın ve kendi kontrol etsin. Hiç uğraşamam. Şimdi yemek yapmaya başlayacağım. Pilav falan yapayım, bir daha bakacağım. Göğsünü koyuyorum şimdi. Tavuk göğüslü pilavlı sos yapacağım. Ee, çocuklara bunları yedireceğim. Bir yarım saat falan dışarıda oynadılar da parkta kimse olmayınca canları sıkıldı. Eve geldik kızlar. Gerçekten benim de moralim bozuktu zaten. Pek de duramadım ben de. Eve geldik biz de. Kızlar bir de sorun, bizim araba daha alalı yedi mi sekiz dokuz ay oluyor herhalde şimdi. Ve dokuz ay içinde hep böyle aynı şey yüzünden sorun çıktı. Ve tabii insanın morali de bozulmuyor değil. Tabii ki de bozuluyor. Hep masraf, hep bir para gidiyor. Hep böyle olmayacak şeyler işte. Ve aynı şeyi iki kere yaptırdık kızlar. Ve yine aynı şey yüzünden. Bugün yine gittik. Üç oldu. Arabayı alıyoruz, yine aynı sorun çıkıyor. Ya biz bizim arabada yani ya bizde sorun var ya da gerçekten yapamıyor. Bir de Bosch servisine gittik. Yani adamlar Bosch servisi yapamıyorsa ya bilmiyorum yani kimseye bir şey de demiyorum da hep aynı sorun çıkıyor. Hep aynı e, Antriebswelle'de sorun çıkıyor. Her neyse yapacak bir şey yok. Bir gün olsun, geç olsun, iyi olsun. İnşallah yani yapılacak bir şey olur. Fiyatta hani yedi yüz euro ödedim. İnşallah bir daha bir şey ödemek zorunda da kalmayız. Bakalım nasip kısmet kızlar. Ben bir yemeğimi yapayım. Pirinç pilavı da yapacağım. Çocuklar durmuyor yine. Yemeğim pişti. Sonra evine bile doldurdum. Pilavım böyle. Burada da sosum oldu. Şöyle içine sadece biraz e, bir tane soğan doğradım ve e, şey koydum. Neydi kız? Mais. Neydi ya? Mısır koydum ha. Şöyle yemeğimiz de pişti bugünlük. Kızlar yarın görüşürüz. Bugün pek bir şey çekmeyeceğim ki yarın güzel bir video olsun sizler için. <clears throat> Normalde de dedim ki bugün bir şey çekmeyeceğim ama şu an çocukları otur, uyuttum ve yorumlara göz atıyordum. Şu bir iki videodur e, moralim pek yok e, diye birkaç yorum aldım ve bugün de şimdi de bir yorum okudum. Bir iki yorum vardı, ne iki üç, iki üç yorum vardı. Hani bir şey mi var, niye böyle durgunsun, moralin mi bozuk diye. Allah razı olsun sorduğunuz için.
Bilmiyorum kızlar ya, bayağı bir yorgunluk var üstümde. Allah hayır etsin inşallah. Allah hayırlara vesile etsin. İyiyim çok şükür, her şey yolunda. Çocuklarım sağlıklı, ben sağlıklıyım. Eşim sağlıklı. En önemlisi ailem sağlıklı. Hani önemlisi bu ama herhalde biraz yorguldum. Böyle bedensel, ruhsal. Hani yorgunluk var üstümde herhalde. Bu da bu aralar çıkıyor. <laughs> Elimden geldikçe her şey yapmaya çalışıyorum. Hani izin için evi toparlıyorum. Üç tane çocuk bakıyorum bir taraftan. Tabii benim çocuklara mecbur bakacağım ama bir taraftan işte Kelle'ye gittim. Dün oraları topladım. Bugün arabaya gittim almaya. <laughs> Hani olmadı kızlar. Çok şükür her şey olur yine. Sağlık olduğu sürece en önemlisi sağlık. Ama sorduğunuz için Allah razı olsun, iyiyim. Biraz yorgunum dediğim gibi, toparlamam lazım. Biraz kendime gelmem lazım. Silkelenmem lazım böyle. Yani diyorlar bir silkelen kendine gel. Aynen ya, biraz çocuklar da yoruyor. Üç tane kız durmuyorlar. Bu ara evin çok şey yapıyor. Onlarla oyun oynamak istiyor ama benim büyüklerde hani diyor bizim oyunumuz bozuyor diyor. Sonra bir bakıyorsun bağırıyorlar. Bir bakıyorsun saç baş gelmişler, kavga ediyorlar. Bir düşünüyorum böyle oturayım böyle hani hiçbir şey yapmayayım diyorum bazen. Bazen diyorum kalk yapma hani öyle. Sen de hani böyle kendimi aşağı indirirsem o zaman hiç toparlayamam. O yüzden kızlar e, geceleri pek uyuyamıyorum. Yani her şey üst üste geliyor biliyorsunuz mu? O yüzden böyle biraz yorgunum durum, yorgun kötü duruyorum durum ama çok şükür sağlık olduktan sonra öbür her şey olur. Dinlen, insan dinlenir olur, her şey olur kızlar. Çocukları uyutmuşken bu yorumları da okurken şimdi aklıma geldi. Hepinize teşekkür ederim. Biraz böyle e, kafa dinlemem lazım herhalde. Böyle birkaç saat ya da bir iki gün. <laughs> Ama o da olmuyor. Halit çalışıyor. Allah'tan geçen hafta biraz dışarı çıktık çocuklarla ama işte insan eve geliyor yine o stres oluyor. Bir de ben Halit bütün gün çalıştığı için, üç vardiya çalıştığı için bütün gün çocuklarla yalnızım. O da beni yoruyor kızlar. Neyse. Yarın görüşürüz. Kızlar, herkese ertesi günden günaydın. <clears throat> Çocukları bıraktım şimdi. Ve evinde Halit'te e, şimdi kızlarla buluşup alışverişe gideceğiz. Aynen. Önce herhalde Türk marketine gideriz. Aynen orada buluşacağız herhalde. Yani ondan sonra sizi de yanımda götürürüm ve neler alıyoruz gösteririm kızlar.
Bak e, bir tane aklımda şunlar var.
Bence sohbet alalım. Hem sohbet edelim hem de sucuk yiyelim.
Sen bak bu iyi diyorsan istiyorsan bir böyle alalım bir böyle alalım.
Biz hep şöyle alıyoruz ama e, bak evet kızlar bakın. Bu bizim alışverişimiz izin için.
Deneyelim ya şey baklava falan onları alıp iyi oldu.
Bir tane daha al. Vom Scheißen.
Çok aldık ya, yeter.
Ballı
Ballı kaymak. Hızlı biraz hadi. Kızlar ilk alışverişimizi yaptık.
Senden mi almamız?
yüz elli altı euro.
Alışverişe gidiyoruz canım.
Bavulu koy, bavula koyalım alışverişi.
Ama ve dur.
Kızlar benim alışveriş poşetim benim arabada kaldı.
Da ayak altında var mı?
Kimsenin alışveriş poşeti yok. Bakın yüz elli altı euro ödedik şunlara.
Also wir müssen senin arabayı bırakacağız, benim arabayı alacağız ona göre.
Niye ben nasıl gideceğim?
Ay seninkini diyorum. Neyse senin arabayı bırakıyoruz zaten.
Biz şimdi, biz şimdi çıktık ve Teddy'ye gidiyoruz kızlar. Paptel alacağız. Ondan sonra şimdi sadece araba beklesin yapıyoruz çünkü Neslihan'ın arabası doldu. Ee, Ömer'in arabasını alıyoruz ve gidiyoruz. Alabiliriz yani, evet.
Ama tavuğumuz yok ki, tavuk göğsü.
Adana falan yaparsak böyle kıymayı
Yes, nema sonst bring masaj.
Tutar mı Holz'da?
Tutar.
tutmaz mı?
Tutmaz.
Hmm.
Çatı tutmuyor.
Tutmaz mı?
Aa. Da braucht man breite.
Tamam, o zaman almayalım.
Aa bak şu.
Benim yok ya.
Benim varsa evde hoşuma gidiyor benim.
Benimki de
Kızlar bakın her şeyi bana taşı diyorlar. Kendileri orada şapka bakıyorlar. Şaka gibi biz buraya alışverişe geldik yani lütfen. Şimdi çöp poşeti aldık. İki tane de beşe aldık. Şu beşeden iki tane daha mı alsak?
Hangi beşerden?
Ee, plastik lütfen.
Al al ya, bir tane daha al.
Lütfen alalım ya. Ben gider alırım, bekle sen.
içeridekilerden zart diye kalıyor.
Yok canım.
Yok canım, hadi al. Hangisi canım? Bak al.
Aa çok güzel. Evet. Şimdicik giriyoruz içeri, bismillah diyelim. Rechts, rechts ayağımızla girdik ki çok para vermeyelim. Bayağıdır gelmiyorum Teddy'ye ya. Kızlar akşamları bundan kendimize bir içecek yapıp şey mi yapsak? Story mi atsak? Evet efendim geldik ortamımıza. Kızlar biraz bakınıyoruz.
Bakalım neler var. Kızlar buradan da çıktık. Alışverişimiz bitti.
İnşallah.
Şahsi eşyalarımızı boş verirseniz tek aldığımız paptellalar ve şöyle bir şey aldık. Bir euroya. Başka ne aldık canım? Bir de bardak aldık. Strohhalm aldık. Evet, bu kadar. Bunlar da hepsi Hümiş'le Neslihan'ın. Ben hiçbir şey almadım. Kızlar biz şimdi Aldi'deyiz ve Aldi alışverişimizi yapıyoruz.
Süt koyacağım üstüne.
Kızlar Kroatien için alışverişimizi de yaptık.
Poşet var.
Ve buraya da yüz kırk bir euro para verdik kızlar komple her şeye.
Braucht so.
Aynen iyi gitti.
Değil mi? Ben kendi eşyalarımı birine alıyorum.
Ama her şeyi aldık.
Tamam.
Ben şimdi çocukları okuldan aldım ve alışverişin bunu üst yukarı götüreceğim. Kalan paptellalar arabada.
İkisi açılıyor.
Herkese biraz alışveriş verdik. Herkes biraz evine götürüyor. Bakın kızlar teyze ne aldım. Hemen göstereyim. Bakın şöyle kutu üç elli beş.
İkisi açılıyor.
Şöyle e, büyük bir kutu. Bunu seneye okula götürmek için yaptım bakın. Mesela buraya sabah kahvaltılarını koyabilirim. Ve buraya da yemeğini, ekmeğini koyabilirim yani. Hem öğlen hem de sabah yemeleri için. Çünkü haf seneye başlayacaklar e, haftada iki üç kere şeye gidecekler, size söyleyeyim. Öğlen üçe kadar kalacaklar. Evet, Mittagessen'e gidecekler ama ben Mittagessen'i oradan değil evden koyacağım kızlar. Çünkü orada domuz mu var, balık mı var ve yerler mi yemezler mi bilmediğim için. Neyse ben hemen eve gideyim. Saat on iki buçuğa geliyor. Hadi yürü. Kızlar, şimdi size hemen anlatayım. Ne yaptık? Ee, Türk bakkalına gittik. Salam, sosis, sucuk aldık. Ondan sonra böyle Türk makarnası, çekirdektir, ıvır zıvır onları aldık kızlar. Ondan sonra oradan Teddy'ye gittik. Paptella aldık. Biz hep dedik ki bulaşık yıkamayalım orada. Paptellaları aldık işte. on tane tella aldık. İçinde on tane mi çıkıyor? on tane on. Yani düşün yüz tane tabak aldık. Bir de plastik beşe aldık su içmek için falan işte. Çatal kaşıkları elimizde yıkarız ya da makineye atarız kızlar. Aldi'den de ıvır zıvırdan fazla şey... Tam bir daha doğrarım anneciğim elma. Ee, ne aldık? Tamam git kendine büyük elma al o zaman sen. Sen, sen hayır sen yedin annem. Lütfen lütfen kavga etmeyelim. Um, Aldi'den ne aldık? Gewürze aldık. Ee, misal e, ne aldık? Ketçap, mayonez. Aha ketçap almadık. Senf aldık. Böyle şeyler aldık hani. Toilettenpapier, Küchenrolle, Grill, Holzkohle. Ama ne oldu biliyor musunuz kızlar? <laughs> Hepimiz bir alışverişi topladık gene. Ben de Grill Holzkohle'leri kutuya koydum. Hep elimiz simsiyah oluyor diye. Kutuya koydum. üç paket aldım. Sonra kutuyu rechnen yaptırdıktan sonra, yani kasadan geçirdikten sonra kasanın arkasına koydum. Ondan Biz onu unutmuşuz. Ve ben eve geldim. Freilassing'den aldık eşyaları. Eve geldim Laufen'e. Laufen'deki Aldi'ye uğradım. Kül, kül box, kül neydi ya? Akü bulmak için var mı diye. Yoktu. Aldi'ye girerken aklıma geldi. Dedim bunlar Grill Holzkohle var mı burada, bakayım bir de. Kız sonra aklıma geldi, biz onu orada unuttuk kasada. Hemen Aldi'deki işçiye söyledim. Freilassing'deki işçiyi aradı. Freilassing'deki Aldi'yi aradılar. Neyse ki daha orada duruyormuş. Kimse götürmemiş. Çünkü kasadan sonra sonuçta hani götüren de olabilir. Kimseyi bilemeyiz. Her neyse işte götürmemişler. Ama zaten aradan yirmi dakika mı ne geçmişti Freilassing'den buraya gelmeme. Ee, kızlar da zannediyormuş ki hepsini biz Fadime'nin arabasına koyduk. Ama bende de değil. Her neyse onu da hallettik. Onu sonra öğlen sonra gidip birisi alacak işte. Ee, Freilassing'deki Aldi'den. Öyle kızlar işte başka ne aldık? Yağdır. Ondan sonra böyle e, sebzeden fazla, e, meyveden fazla böyle e, ekmek, auf, Aufbackbrötchen falan aldık ki orada Lidl'a falan hep gitmek zorunda kalmayalım diye. İçecek almadık misal. Sadece Red Bull'ları erkekler hallettiydi dün. Öyle. Alışverişimiz böyle kızlar. Ee, iki gün, üç gün kaldı. Yani aynen üçüncü gün pazar günü gidiyoruz, bugün günlerden perşembe. Erkekler bir de eti hallettiler. Cumartesi akşam gidip e, eti alacaklar. Pazar günü de sabah yola çıkacağız Allah izin verirse. Aynen. Öyle. Bakalım şimdi ben de hemen hayatta kalkayım, ekmeğini hazırlayayım. O da işe gidecek birazdan. İnşallah bugün araba biter. Arabaya gidip alırım. İnşallah. Kızlar ben evimi topladım. Şu an motive bir şekilde.
Ben biraz
Allah izin verirse arabayı almaya gidiyorum.
Mekini orada ben süreceğim.
Ee, araba bitmiş çok şükür.
Mekine.
Ama şu an hiçbir şey demeyeceğim. Bir arabayı alayım da deneyeyim. İnşallah bir şey yoksa. Ondan sonra artık Allah izin verirse bu son tamire gidişimiz olsun bu sene.
Evet.
Zaten gider yine de. Yani küçük şeyler için tamam da. Daha dediğim gibi büyük servisi falan da yapılmıştı yeni.
Uy, şu ev arabanın yanında bana veriyor.
Ay, neyse kızlar gidelim bakalım bir inşallah.
Ne?
Bitmiştir, güzel bir şekilde olmuştur arabamız.
Başka
Alalım gelelim. Kızlar ben eve geldim. Çocuklara bir şey yedirdim. Arabayı aldım çok şükür oluyor. Allah'a şükürler olsun. Maşallah diyelim. Size de maşallah deyin. Yola çıkacağız. Allah kimsenin a, arabasının tekerine taş değirmesin gerçekten.
Ağzını aç.
Ve kimseyi de uzun yolda tamircilerle, arabayla imtihan etmesin. Ee, aynen kızlar çok şükür aldım geldim. Bu kez video çekmeden alıp geldim. Akıllık yaptım. <laughs> Video çekince alamadım çünkü. Şimdi şöyle bir içeceğim var. Bugün bunu Türk bakkalından almıştım. Mojito. Fresh Mojito yazıyor. Bunu deneyeceğim kızlar.
Evet, pasta gösterdim.
Türk bakkalından almıştım. Ee, arkadaşım da aldıydı.
Bak Nesli çıktım
Beraber aldık. O bana aldı daha doğrusu. Teşekkür ederim Leslie.
doğum günü, doğum günü
Onu içeceğim şimdi. Çocuklar da orada kendilerine ev yaptılar. Görüyorsunuz. Orada oynuyorlar. Aynen. Şu an saat dört buçuk bakalım. Çok şükür arabayı aldım geldim. Hallo ya. Tschüss ya. Bye bye de.
Kızlar şu an saat kaç? Sekiz buçuk. Esile ile Esina uyudu çok şükür. Yarının son günleri okulun. Bu sene kapanıyor okullar, yani yaz tatiline giriyor kızlar. Evin Hanım da acıkmış değil mi Evin? Acıktın mı sen?
Evet.
Salamlı domatesli ekmek yedi. Sırf domates yiyen evde Evin var. <laughs> Değil mi? Çok seviyorsun değil mi? Ve salam. Evet ve salam evet. Aferin kız, artık yavaş yavaş cümle kurmaya başladı. Maşallah sana aşkım. Neyse. Ben burada videoyu kapatmaya geldim. Halit'e kavurma yapıyorum. İşten gelince kavurma yiyecek. Ben de kendime şöyle salamlı domatesli ekmek yaptım. Hmm, aynen. Onda iki saat işi var. Yani saat onda vardiyası bitiyor kızlar. On buçukta eve gelir. Sonra bir şeyler yer o da. Ona kavurma yaptım. Yarın da yenir kavurma, bir şey olmaz. Yani daha pişiyor. Saat yediden beri pişiyor. Evet. Evet yediden beri pişiyor kızlar. Ağır ateşte yavaş yavaş. Öyle. Neyse ben burada videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın video çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum. Cumartesi büyük bir ihtimal çekerim. Arabaya yüklerken ve pazar günü de Sıla yolunda devam ederim. Ay Sıla yolu diyorum. Nerede o günler? İzin yolunda devam çekerim herhalde. Bakalım bir artık. Görüşürüz kızlar. Bay bay.